Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün pazar günü ve iki bin yirmi dört ve gerçek ayın on sekizi arkadaşlar, sizin için bir fincan hazırladık. İçtik, bakalım neler çıkacak. Nedir haliniz, çıksın falınız. Ve geneldir, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderebilirsiniz. Sizin için şimdi hemen yorumlama başlayacağız. Siz görün, ondan sonra yorumlarım. Arkadaşlar gözyaşınız aşağı kadar inmiş. İkinci gözyaşınız. Buradan iki damla göz aydınlığı. Bu fincan da bana bir takımda hediye geldi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bana da geldi sözde. Yani bir defa daha açmış bir tane, yoksa hiç kullanmamışım. Ve Allah razı olsun onlardan da. Buradan bir, iki kapınız açık ama öfkeniz o kadar olmuş ki siz de görebiliyorsunuz. Sanki böyle öfken için şişmiş. Ya bir şey söylemek istiyorsun, ya bir şey yapmak istiyorsun, neyse. İki yolunuz var, atınızın kafası görünüyor. Bu atın kafası biraz daha dileğin beklenecek. Yani biraz daha bekleyeceksin. Allah'ın izniyle dileğiniz gerçekleşecek. Beklendiğin zaman gelecek, beklendiğin sanki her şey dört dörtlük olacağını görünüyor. Uzun bir telefon görüşme var. Bir yurt dışı bir aklınızdan geçiriyorsun. Bir haber bekliyorsun. Biri hastadır, ayağının önünden oturmuşsun, hastanededir. Ya kaza geçirmiş, ya ayağı bir şey olmuş, incilmiş, ya da ameliyat olmuş. Çünkü ayaktan bir sorun görünüyor. Bu sorun neyse artık bilemiyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonumun sesini kapatmamıştım. Çaldı, özür diliyorum, mecbur oldu. Ben sesini kapattım, sessize aldım. Bazı müşterilerdir arıyor. Yani danışanlarımdır. Haber geliyor canım, talih kuşu başına konacak. Sanki bir gemide yalnız bir yere gidiyorsun. Ya da bir tura gidiyorsun, ya da bir yere. Bir kişiyle iş anlaşması yapıyorsun. İkiniz tokalaşıyorsunuz buradan. Bir de biraz sanki buradan sinirlenmişsin, kızmışsınız. İçinden bir dilek kalmış. Dileğin gerçekleşmemiş. Umarım gerçekleşecek. Bir dert gibi içinden kalmış canım. Bir de bir yerden sanki Z harfi çıkmış. Z harfinin arkasından çok güzel bir müjdeli haber gelecek. Bu baş harfi olabilir, ortada ya da sonunda çok güzel müjdeli haber gelir. Çok dedikodu konuşulmuş ama dedikodunun arkasından da güzel müjdeli haberler alacaksınız. Arkadaşlar, bu müjdeli haber sizi mutlu edecek kadar bir haberdir. İçini abartmışsın gibi bir sıkıntı koymuşsun. Bunlar bitecek Allah'ın izniyle. Buradan da sanki böyle her şeyi bir yana siz böyle sürekli sorun çıkanı bir kişi var. Bu sürekli kasten yapıyor. Kasten yaptığını da biliyorsunuz. Seni mutsuz ediyor sürekli bu kişi. Aranızda sorunlar son zamanlar büyümüş gibi görünüyor. Aranızda sorunları, bozları eriteceksin. Rahatlama, karşıdaki kişi daha sanki soğutmuş ve kaybetmiş de aşktan yana bir şekilde sanki yeni bir birlikleri açık olması gerekiyor. Ve bir kişi orta vadede hayatınıza girecek gibi görünüyor. Aranızda kolay kolay gidermeyecek gibi. Çünkü bu çözüm odaklanmıyor. Siz bunu biliyorsunuz zaten, düzeleceğini biliyorsun. Ama telafi olmuyor, bir hata yapıyorsun. Siz de ne kadar söz versen de karamsarlık gibi ve siz kabuğundan çıkmalısın artık. Çünkü ondan işittin ve sanki artık seni üzüyor. Şansınız gibi önümüzdeki günlerden şansınız çok güzel açılacak gibi ve güzel üçüncü kişiler etkilenmişsin ve birlikleriniz yaşadığın sorunlar bulanmışsınız gibi. Bunlar da sabrınız ve yine süreçte çok güzel olacağını yeni de buradan da mutluluk yaşarsınız. Yolunuz var, bir yere gideceksin gibi. Bir kişi hayatınıza girecek ve sizi mutlu edecek. Yeni bir evli olacaksın, evleneceksin canım gibi. Bir kadını hem ağlatmışsın, hem üzmüşsün, hem sanki onu korkut, korkutuyorsun. Onu, o kadın sanki korkmuyor da gerçekten gibi. Ve bu kadın da çok güzel, çok Canım iki kişi var. İki kişi arasından bir bağ koruyorsun, ilerleyeceksin Allah'ın izniyle ve rahatlayacaksın. Hızlı gelişme olacak hayatınızda bu süreçten. Çok da kararlı, çok da kendini güvenen bir durumdasın ve ve sevdiğin kişi bu özel bağlar böyle güçlenecek gibi ve gerçekten çok güzel bir aşk yaşayacaksın. Bir umut da var. Güneşiniz doğuyor. Sorunlar çözülecek. Çok da aydınlık bir duruma gireceğine, çok rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Yeniden canlanacağına, yeniden mutluluk olacağını görünüyor. Karşıdaki kişi bağınız güçlenecek, bir haber, görüşme, bağlantı aranızda olacak gibi ve buradan bir aşkınız çok güzel ve çok da pozitif enerjiler size geri döneceğine, yeniden birlikleriniz olacağını gibi görünüyor. Ve daha güçleneceksin, daha rahatlayacaksın. Heyecan verici Allah'ın izniyle size iyi gelecek. Canım bir aşk hayatından sizi heyecanlandıracak yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu aşk sizin için çok mutluluk getirir. Yenilen bir kalbinden hissedeceksin. Bu duygular sanki bunun tadını yavaş yavaş çıkaracaksınız. Ve yavaş yavaş mutluluğa adım atacaksınız. Karşına çıkacak fırsatlar, aniden gelişmeler olacak aşk hayatlarında ve kalbini açık tut. Çok güzel, sizi mutlu edecek bir erkek hayatınıza girecek, beklenmeden aniden karşınıza çıkabilir. Keyfiniz durum olacak. Maddi durumda önümüzde çok güzel kazançlar elde edeceksin. Belki çoktandır bekliyorsun. Bir rahatlayacaksın ve yatırım yaptığınız gelişmeler olacak. Birikimleri ve daha sağlam bir zemine oturtacaksın. Daha sağlam bir e, iş açarsın, e, iş yaparsın, ya da paranı bankadan yatırırsın. Yani çoğalıyor. Paranız ne ile ilgili ise artık bir çuval. Çok da güvenilir bakacaksın gibi ve bir kişi de size destek olacak yakın zamanda ve bir de sırt sırt vereceksin. Bir arkadaşından da bir haber alacaksın gibi ve çok güzel bu dönem arkadaş bağınız çok böyle yani fazla olacak. Samimi sohbetler, aranızdaki bu bağlar daha kuvvetlenecek. Arkadaşınla birlikte çok güzel günler sizi bekliyor ve mutluluk ve bir de içinizdeki, etraftaki kişi sanki gittikçe senin etrafından daha olacak, size daha değer verecek, sizi daha dört dörtlük yapacağını görünüyor. Çünkü e, daha fazla küçük şeylerden sanki yetenekli bir, bir de güçlüsün. Kendine zaman ayır ve sevdiklerinden böyle sanki yaşını, yaşadığını, geleceğini her zaman, her gün kalk, şükür et. Çünkü nefes aldığını gerçekten kendine vakit ayırmazsan kimse sana ayıramaz. Ve kendine değer ver. Şükür et ki yaşadığını gerçekten. Buradan da Allah'ın izniyle ve hayatınızı gerçek güzellikler olacak. Mutluluğun tadını çıkarıyorsun. Daha da güzel olacağını görünüyor Allah'ın izniyle. Biliyorsun bir kadın çok güzel yüzü var. Ellerini kaldırmış havaya dua ediyor. Ve duaları dört dört ve bir de bir kişi de yanındadır. Ve buradan da sanki böyle dimdik durmuş burada bekliyor. Gerçekten gibi bir bu kimse çok temiz kalpli biridir. Canım sizin aranızda çok soğukluk girmiş de ama ondan haber geliyor size ve bu haberi duyuyorsun. Bir önünden duran bir kişi sanki sevgisi son sizi özmüş, özlemiş. Yani gelecek haberler var ve eli kulağında her an size gelebilir, haber edebilir, telefon sadece biraz inatçıdır gibi, biraz sadece inatçı, başka hiçbir şey yok. Ve bu sıkıntılar, bu şart bir kişilerle tartışma var, bazı durumlar var, biraz sanki ruh hali değişik ve hali tamamlanmak istiyor, gene başlangıç istiyor, acı yaşadı, tartışma, tatlıya başlamak istiyor, gene sessiz kalmış ve buradan bekliyor duygularından yo yoğunlaşma var, kendini bu boşlukta oluyor, sizinle alakalı sevgiyle mantık arasından kalmış. Bu zaman harekete geçemiyor niye? Uzun zamandır sanki böyle düşünmeden bir anlama gelmiyor ve sizi düşünüyor, kararına sanki altı vade ile size gelecek gibi işleri zorlanan aklındaki kişiler olmuş.
Ve sevmesine rağmen bazı bencil tutumlar olmuş gibi ve bayağı düğün dernek bir yoğunlaşmış olabilir gibi. Aklındaki kişi çevre arkadaş gibi bir düğüne gidiyorsun ya da düğüne gidecek gibi kendini yalnız mutsuz hissediyorsun ve denge bazı şeyler zamana bırakmışsın. Bazı da sanki ilişkinizde başlangıç isteyecek ya da istiyor. Size karşı zaten altı vade ile da tekrar bir araya geleceksin gibi gerçekten. Ve kalbin uçmuş ve kalp sızıntısı ve önemli üzüntü, kalbini sıkışmış hissetmişsin. Sanki böyle bir apartman, yüksek bir apartmana çıkacaksın, merdivana çıkıyorsun. Bir böyle sıkışmış gibi sıkıntı yapmışsınız. Bayağı sıkıntı yaşamışsın. Niye böyle kafana böyle giren bazı, böyle biraz daha sabırlı ol, daha kafa dinlemek istiyorsun. Dinleyeceksin de, istediğin gibi de olmasın gene de Allah'ın izniyle dinlersin gibi bir yere gideceksin. Bir artık bir yer değiştiriyorsun ya da bir yere gidiyorsun gibi. Nereye istiyorsun gidersin, artık yer var ve gideceksiniz bir yere, bir yolculuk var. Çok da bir yerden bir karışıklık içinden iki tane sıkıntınız var. Bu iki sıkıntılar bitiyor gibi ve bitiyor Allah'ın izniyle. Bu iki üç parça kargodan size gelecek, mutlu olacaksın, bu nedir? Ve biraz para eline gelecek gibi ve buradan da hem de rahatlama da geliyor size. Bir anlaşma ve iş anlaşması olabilir gibi biraz sıkıntılar var. Ne kadar olsan da atamadığım bazı şeyler var. Kalıntılar var, bazı sıkıntılar oluyor. Beklenmeden bir para geliyor ve bir de bir deveniz çıkmış. Devede büyük bir şanssız, şanstır. Sıkıntılar boşalttın Allah'ın izniyle bir rahatlama da gelecek size. Bu nereden çıktı? Tokamdı düşmüş demek ki. Bak görüyorsunuz hepsini boşalttı.
Baksana buradan da karma karışık sorunlar. Ceylanlar, ağaçlar, mutluluklar size gelenler elini arkana koymuş. İki kişi konuşma var, bir sıkı sıkı sarılma var buradan, bir telefon var, bir telefon var. Gözyaşınız olmuş, ortaklaşa bir konuşma var. Üçüncü kişi katılıyor ve biri elinden evine bir eşya alıyor. Bir de beklendiğin zaman sanki gelmedi. Bir de e, bereket var, güçlü, kuvvetli ve üç yerden de bir para elinize gelecek gibi ve bir şeyler alacaksın evinize. Bir de bir buradan bir balık var. Kocaman, o da kısmettir, elinize geçecek gibi. Bir sanki bir aşk var. Bu telefon size gelecek beklenmeden bir bu mesafelisin, ayrılık mı ya da kızmış olabilirsin ki güzel şekilde biraz daha bekleyeceksin gibi ve bu aşıksın bir de canım ben gibi bir konuda çok telaşlı, çok tedirgin, çok da tasa ediyorsun gibi bir taşınma olabilir, ferahlama olabilir ya da taşınmış da olabilirsin gibi. Bir hanede bir erkek görünüyor, rahatlaması var. Bu e, abiniz, babanız ve rahatlama oluyor gibi. Üçlü iki vakit güzel haberiniz gelecek gibi. Yolda misafirleriniz de var. Çok da sanki sevdiğin kişilerdir. Kötü kişilerdir gibi. Bir de bir şey sanki bir devletten ilgili bir temize çıkacak gibi. Bir de rahat olabilir gibi. Bir de rahatlama oluyor. Beklendi bu haber gelecek ve güzel bir şekilde de gelecek gibi ve daha rahatlıyorsun gibi. İki dilek görünüyor. Biri oluyor, arkasından o teki oluyor Allah'ın izniyle. Bir adak var ve bir de gelin var. Bu adak vereceksin gibi gece çok böyle tam akşam üzeri ha böyle güneş batarken güzel bir haber alacaksın. Güzel bir haber alıyorsun. Mutlu bir haber de alacaksınız. Ve şimdi tesbih falımıza bakalım mı? Olursan da olmasan da canınız sağ olsun. Çünkü genel değil, şey özel değil, geneldir. Bunun için korkmanıza gerek yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Geneldir. Kim izliyorsan onun olsun. İyisi onlara, kötüsü evrene. Ve herkes için niyetleniyorum. Allah gelirse niyetiniz gerçekleşecek. Muhammed gelirsen gecikir. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma İsa Dara Beytullahi. Haznu Hasan Çuha Zahidre falan veki. Ya ilahi ya Rabbi. Herkes için niyetleniyoruz. Niyet olur gelirsen Allah e, gelecek. Olmayacaksan Muhammed gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Benim elim değil, Fatma annemizin elidir. Allah, Muhammed, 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 Allah, Muhammed. Allah geldi, dilekleriniz gerçekleşecek. Arkadaşlar ne dilek tutmuşsa aşk, sevgi, beklemek, dönecek, dönmeyecek, işiniz olacak, olmayacak ve bunu da isteyen kişilere özel bakıyoruz. Bu kesindir, yani başka şeye benzemiyor. Ama bir soru bir cevap. Yani ya olacak ya olmayacak ya yani bir şey diliyorsun arkadaşlar. Bu gece Allah'ın izniyle dileğiniz gerçekleşecek. Kim tutmuşsa umarım herkes için en güzeli Rabbim nasip etsin. Herkesin ki demek ki bu ne dilektir, kim bakarsan demek ki dileği gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu bir e, ottan olan bir tezbihtir. Böyle bulunmuyor ortada. Bu yeşilleniyor bir ot gibi, sonra bunlar oluyor. Sonra e, bu renge dönüşüyor. Delik, affedersiniz, kendi kendine zaten deliktir. E, böyle yapıyoruz. Bu kim kullanırsan diyor kalp krizi geçirmez, diyor hastalıktan kurtulur, felç olmaz, şansı açılır. Gerçekten çok kişi benden almış, böyle hayrına yanında bırakmışım. Salavat çekmişler gerçek ve ben böyle şahit olmuşum. Kullanan kim kullanmışsa on gün on beş gün maşallah kaynamış, o kadar bolluk berekete geçmiş, dilekler gerçekleşmiş ve çok kişi etraftan komşular, akrabalar kim almışsa gerçekten çok zengin olmuş. Özellikle zenginlik. Ve bu çok böyle kutsal bir tezbihtir. Bulunmuyor bu. Yani satılık matılık bulamazsınız desen.
Bir hocanın da ben Kabe'den almışım. O da zorla aldım. Ben hastaydım. E, ben kendim için istedim. Aldım, getirdim. Bu kaç senedir bendedir. Senelerden bende. İnan ki kime vermişim? Maşallah emanet veriyorum. Hayrıma tanıdıklara, tanımadıklara vermiyorum. Korkuyorum çünkü. Biri götürür daha vermez. E, maşallah birebir oluyor. Ve hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım yorum yaparsın, takip.